Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta Split haritasında Viper ile line-up'ları göstereceğim. Bu line-up'lar kesinlikle işinize yarayacak. Şimdi line-up'ları size gösteriyorum. Spike alıyoruz. Bu line-up'lar tabii sadece saldıran tarafta işinize yarar. Saldıran tarafta işe yaramaz çünkü Spike kurmadığınız için. Şimdi oyun son evresini veriyoruz. A site'a gidiyoruz. Şöyle. A site'daki ekran arkasına, ekranın yani şurasına şu spike şuraya kurduk varsayalım. Şuraya da Q'muzu atıyoruz. Şimdi geri şuraya dönüyoruz. Şu Korn kafenin oradaki bu artık saksı mı çiçek mi artık her ne deniyorsa oraya geçiyoruz zıplayarak. Şimdi şu elimizde Marshal operatör veya hiçbir şey fark etmez. Alıyoruz şunu. Şöyle getiriyoruz, getiriyoruz. Şuraya koyuyoruz. İki kere ya da bir kere nasıl isterseniz. Öyle atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi tam spike kurduğum yere geldi. Q'ya da basarak gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya hem şey yapmış oluyoruz hem bu zehirden atmış oluyoruz hem de zehir küresi attığımız için iki tane can azaltıcı şey spike çözmelerini imkansıza getiriyor. Şimdi bir tane daha line-up'ımız var Viper ile. O da bu sefer şöyle yapıyoruz. Şunu alıyoruz. Şuraya kurduğumuz varsayıyoruz. Bu sefer molotofu da alalım şunu. Şöyle alalım. Hı. Bunu da buraya atıyoruz. Bu spike kuruldu, tamam mı arkadaşlar? Şimdi patlıyor. Rakip taraf geldi. Yine aynı yere geliyoruz. Burada rakibin kurduğunu duyduk. Takım arkadaşımız rakip kuruyor dedi. Tam şuraya bakıyoruz. Şöyle. Buna da iki kere atıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tam spike attığımız yerin etrafına şunu da patlatınca çözmeye çalışan arkadaşımız imkansız çözemez. Böyle bir line-up'la kendim buldum. Video hiçbir şekilde başka kişiden bulmadım. Arkadaşım sağ olsun yardım etti, Ahmet Eymen. Zaten önceden de söylemiştim öyle bir arkadaşımızın olduğunu. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle line-up'lar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.